Koronavirüs ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde iki bin on dokuzun Aralık ayı sonlarında ateş, öksürük, nefes darlığı gibi solunum yolu enfeksiyonu belirtileri gösteren bir grup hastada ortaya çıkan ve yapılan araştırmalar sonucunda on üç Ocak iki bin yirmide tanımlanan bir virüstür. Bulaşıcı olan Covid on dokuz virüsünün yapılan araştırmalar sonucunda SARS ve MERS gibi koronavirüs ailesinden olduğu anlaşılmıştır. Dünya Sağlık Örgütü on bir Şubat'ta koronavirüs kaynaklı hastalığı Covid on dokuz adını verdi. Daha sonra küresel salgın anlamına gelen pandemi olarak ilan edildi. Hastalıkta görülen yaygın semptomlar arasında ateş, öksürük ve nefes darlığı yer almaktadır. Kas ağrıları, balgam üretimi ve boğaz ağrısı ise daha az yaygın görülen belirtileri oluştururlar. Bazı çalışmalarda virüsün merkezi sinir sistemini de tuttuğu, koku duygusu kaybı ve solunum güçlüğü belirtilerinin bu sebepten ileri geldiği gösterilmiştir. Vakaların çoğu hafif semptomlara sahip olsa da bazı hastalarda şiddetli zatürre ve çoklu organ yetmezliği meydana gelebilir. Hastalık belirtileri genellikle virüsün vücuda alınmasından sonraki ilk hafta içinde başlar. Çin'deki kırk dört binden fazla vaka üzerinde yapılan ilk büyük analize göre doğrulanmış vakalar arasında diyabet, yüksek tansiyon, kalp rahatsızlığı ya da solunum sorunları olan hastalar arasında ölümler en az beş kat daha yaygındır. Virüs genellikle öksürük sonucu oluşan damlacıklar vasıtası ile insandan insana bulaşır. Kontamine olmuş yüzeylere dokunulmasının ardından kişinin kendi yüzüne dokunmasının da diğer bir yayılma yöntemi olabileceği düşünülmektedir. İnsandan insana bulaşması için üç veya dört adım mesafede bulunmak bile yeterlidir. Aynı ortamda hava solumak da bulaşma riskini artıran önemli faktörlerden biridir. Asemptomatik yani virüs taşıdığı halde hastalık belirtileri göstermeyen kişiler de hastalığın yayılmasına neden olabilirler. Virüse maruz kalındıktan semptomların ortaya çıkmasına kadar geçen kuluçka süresi iki ila on dört gün arasında olup ortalama olarak beş gün sürmektedir. Covid on dokuz tanısı hastanelerde yapılan bir testle konulmaktadır. Bu test için kişiden alınacak nazofarengeal sürüntü veya balgam gibi solunum yollarından alınmış örnekler ile gerçekleştirilebilmektedir. Test sonuçları genellikle birkaç saat ile iki gün arasında değişebilen sürelerde çıkmaktadır. Covid on dokuzun şiddet seviyesi değişkendir. Hastalık az veya hiç semptomun görülmeyeceği nezle gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarına benzer şekilde düşük şiddetli geçebilir. Az şiddetli vakalar genellikle iki hafta içerisinde iyileşme göstermektedir. Hastalığı çok şiddetli geçiren vakalarda ise iyileşme süresi üç ila altı hafta arasında değişebilir. Hastalıktan hayatını kaybetmiş kişilerde semptomların başlamasının ölüme kadar olan zamanı iki ila sekiz hafta arasında sürdüğü gözlemlenmiştir.
Bazı kişilerde Covid on dokuz akciğerleri etkileyerek zatürreye neden olabilir. Hastalığı en ciddi geçiren vakalarda solunum yetmezliği, septik şok veya çoklu organ yetmezliğine yol açacak akut solunum sıkıntısı sendromu gelişebilir. Covid on dokuzdan hayatını kaybeden kişilerin pek çoğunun hipertansiyon, diyabet ve kardiyovasküler hastalıklar gibi önceden mevcut hastalıkları bulunmaktadır. Hastalığı atlatmış kişilerde uzun süreli ve işlevsel bir bağışıklığın oluşup oluşmadığı belirsizdir. Ancak hastalığı atlatmış bazı kişilerde daha sonraki tarihlerde yapılan testlerin pozitif çıktığı rapor edilmiştir. Şimdilik tedavilerde temel prensipler uygulanıyor. Hastanın bağışıklık sistemi virüsle mücadelesini yenene kadar vücut fonksiyonlarının işler halde tutulması ve nefes desteği sağlanıyor. Bununla birlikte Covid on dokuzu atlatmış kişilerden alınan kan bağışlarının hastalık tedavisinde kullanımını araştırılan bir konu olmaktadır. SARS için de denenmiş bu yöntem, hastalıktan iyileşmiş kişilerin bağışıklık sistemleri tarafından üretilmiş antikorların ihtiyacı olan hastalara dağıtılmasını içermektedir. Yeni koronavirüsten korunmak için bireysel olarak eller su ve sabunla alkol bazlı mendillerle en az yirmi saniye boyunca temizlenmelidir. Virüsün cansız yüzeylerden bulaşma riski düşük olsa dahi temastan kaçınılmalı, el hijyenine hassasiyet gösterilmelidir. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkılmamalı, evlere misafir kabul edilmemelidir. Çok kullanılan yüzeyler sık sık temizlenmelidir. Öksürürken veya hapşırırken ağız ve burun mendil ya da kol içiyle kapatılmalıdır. Dışarıdan eve gelindiğinde üzerimizde bulunan kıyafetler hemen çıkarılıp altmış ila doksan derecede yıkanarak dezenfekte edilmelidir. Süpermarket, pazar, toplu taşıma araçları gibi toplumsal alanlarda mutlaka maske takılmalı, grip belirtileri gösterenler ile yakın temastan kaçınılmalıdır ve sosyal mesafeye uyulmalıdır.